Canlı yayın yapacağım. Bu yarış atı arkadaşlar. Düşmezsek. Gel. Hay. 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 Dur. Hay da. Lan at. Tut. Şöyle bak lan. Bu da davar hastası ya. Bu 15-20 yıl oldu ata binmeyeli. Maşallah aynı şey gibi, yastık gibi lan. Hey! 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 Şöyle bak lan. Allah Allah. Lan bu alet tuttu, şuna bak lan. Bu yarış atı arkadaşlar. Dur. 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 Hey. Hey. Lan yürü at ha. Hey. At yürü de bir gezeyim, ne oldu ki bir dörtme. Hey. Allah Allah. Ulan ne inatsın at. Pallamış, nereden kaçtıysa. Şu gördüğünüz ipi yılan sanmış. Dönüyor dolaşıyor, yanıma geliyor ya. Abi, abi, abi. Evet.
Gel. Epeyden beri elime geçmiyordun sen. Yaşar abinin atı. Damgası da 38 09, bak görüyor musunuz? Yarış atı. Alan olursa satacak arkadaş bunu. Arkadaşlar. Asena mıydı adın? Adı Asena. Asena gel. Bu değil de davarı dağıttı ya. Bugün bir macera var herhalde. Şuraya bağlayak, yoruldum valla. Dur. Oğlum dur. Hayvanı boğan. Bak içeri görüyor musun arkadaşlar? Dur. İçeri bak içeri. Ya fena lan. Ha. Bunu 200 milyar almışsın ha. Dur. Kurt düşmüş. Dur. Gel. Dur. Dur oğlum. Gel.
Bu arabada yanaşmıyordun kavur yanıma. Seni seven yok mu şimdi? E? Ay, aslanım benim. Dur. Çatlayacakmış lan. Kulağına neye bak. Kulağına bile enek vurmuş Yaşar. <laughs> Ha. Ali dayının yanına gitsene mi? Neredin? Asena. Dur. Yavru fena lan ha. Dur. Dur. Atı böyle seveceğiniz arkadaşlar. Kendinizi alıştıracaksınız. Bu yabaniydi. Geldiğinde tüm yarış atıydı. Dur. Şımarıyordu biraz. Şimdi kuyusallaşmış. Eskiden düşkünüydü Yaşar abi. Şimdi herhalde o sanmış attan. Dur. Bu davar görmedi mi bu at geberiyor geberiyor. Aynı. Sinir krizi geçiriyor. İlla bir davarım varacak girecek. Değil mi lan Asena? Hatta bizim şu eşek Asena'yla uğraşar. Ay! Ah, evet, evet. Bu eşek Asena'mız. O zengin, at zengin işi, bu gariban işi. Gel. Gel oğlum. Gel. Yozgat'ta olan varsa arkadaşlar buyursun gelsin çay çek. Gel. Gel bir tane. Ha oraya mı indireyim? Tamam. Seni yerim ben.
Bu kiteleri bağladık. Bunlar çok önemli. Şunlar. Dağda bayırda böyle giderken tutuyor. Eğer hurç almak isterseniz, yani şunun adı HB. Bu malzemeyi koyduğumuz HB. Bu da kurtun dedik. Çadırcılar yapıyor güzelce arkadaşlar. Tabii. İyisi var, kaliteli var, kalitesiz var. Bu da kaliteli para. Kaliteli alırsanız güzel para. Kalitesiz alırsanız tabii biraz ucuz. Dur. Demek istediğim, şurada ip olacaktı. Şu ipi çıkarak abi. Gel. Garibanın malı ne zaman para edecek ya? Hey! Vallahi la. Davar para etmiyor. Mal para etmiyor. Milletvekili olacaksın. Abi süper emekli olacaksın 2 yılda. Devletten çıtır çıtır yiyeceksin. Ha böyle kolgelere geleceksin. Vallahi çıtır çıtır yiyeceksin. Sabah geleceksin, yatacaksın. Uyuyacaksın, akşam evine gideceksin. Bu maaş nasıl yeniyor? Ben de bir tatmak isterdim gerçekten de. Akşama canımız ağrıyor. Hey! Şuraya bağlayayım. Ya da şu kolye. Çek! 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 Allah Allah. Çek! Bu da ayrı bir inat la. Ha, çıkıyor aleymi. Çek! Çek! Hayvan kolgede dur.
Buna ne oldu la? Kes. Seni anan cuma günü doğurmuş. Vallahi. Yağmurlu havalarda böyle yerlerde hayvan yatırılmaz, tehlikeli arkadaşlar. Hava iyi olduğu için yatırdığımıza bakma. Çünkü hayvanlarınızı alır götürür. Anam, anam, anam. Şunu şuraya koyak. Çaydanlığımızı da koyak. Sularımızı neyimizi koyak. Abi. Kafamızda takılan aparat falan olmadığı için hadi bir telefona çekim yapıyor. Çok sıcak ya. Aşırı derece sıcak. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.